YouTube selam. Bugün yine adına baktım ama şu anda videoya girerken unuttuğum bir oyun var. Rahatlama oyunu falan filanmış, tamam mı? Böyle giriyorsun abi. Buradaki şeyleri eşliyorsun birbirine. Neleri eşleyeceğin şuradaki beyaz çizgiler falan belirliyor. Ha, bir daha tıklıyorsun. Mesela diyor ki şurayı eşle diyor. Eşlemeye başlıyorsun bunu bu şekilde. İlginç bir oyun. Yani nasıl rahatlama oyunu anlamadım. Müzikte bir bütünlük falan da vermiyor bu arada. Yani çok daha anlamlı bir oyun değil. Biraz susayım bak, şarkıyı dinle. Hareketlerim bitti diyor. Şimdi ben şuraya eşleyeceğim galiba. Yo, oraya da eşlemeyecekmişim. Şuraya eşleyecekmişim lan, pardon. Devam. Tamam, okey. Birini unutma, birden var bir şey bir şey. Ha pardon, yanlış tıkladım. Çünkü buraya tıklamam lazım galiba. Ha, hiç olmadı valla. E bu mudur? Harika, başardım. Aferin bana. E bu da bu mudur? Böyle bir şey herhalde. <laughs> Çok saçma. Yani rahatlama oyunu diye bu nedir ya? Baştaki level'larda mesela biraz daha yapılabilitesi yüksek bir şey gibi gözüküyor, tamam mı? Bunu yapıyorsun. Burada bu arada niye yapamadım ben bunu? Böyle bir şey mi istiyorsun sen benden? Bir ver bakayım ipucu. Bu yanlış diyor. Tamam, bir ipucu daha var. Bu da yanlış diyor. Aa. Daha fazla ipucu. Bu. Bu. Ha. Bu. Bir de bu. Aa, ha şu şekilde geldiği için anladım. Tamam, okey. Yani ben de oyunun şu anda mantığını bir taraftan anlamaya çalışıyorum. Ha mesela bak, bunu bu şekilde söylemiyor. Bunu diyor ki bu şekilde ver bana diyor. Galiba, bakayım. Bunu da buraya ver diyor. Vallahi mı? Bunu da buraya ver diyor. Abi çok ya yanlış düşünüyorum galiba. Hakkım bitti mi? Bitti galiba. Dediğini de yaptım. Şöyle mi yapacağız bir de? Ha, level gitgide arttıkça puzzle'ın kendince bir zorlaşma dozu var diyelim. Ben hoşlaşmadım ya bu arada. Bak işte gene reklam. Abi reklam girdi, ben bu oyunu kapatıyorum ya, bye.